Değil. Zak'ın aksine on tane köftesi var. Vay canına, işte bu bir kule. Monica bugün önde.
Aha.
Suzy başla. Zevkle, sadece bu köfteye peynir ve sebze eklenmeli. Vay canına, fena değil. Tam gereken. Vay canına. Mükemmel. Şimdi bütün hamburgerim var. Hmm, ne kadar lezzetli. Ben de istiyorum.
Hmm.
Bu ses ne? Oh, hayır. O neydi ya?
Okay.
Vay canına, hıza bak sen. Hmm, çok leziz.
Oh.
Benim sıram. Mükemmel burger. Bakın. Vay canına. Vay be, ne hız ama. Süper. Sanırım doydum ben. Tamamım. Ama ben henüz değil. Bunu acilen düzeltmemiz gerekiyor. Hmm, ne kadar lezzetli. Vay be. Vay be Monica, bu ne iştah. Ben de öyle istiyorum. Bu ne? Yapma ya. Karnım. Git buradan. Hemen kilo vermem gerekiyor. Tam isabet. Aktif spor yapmam beni zayıflatacak. Çok iyi ya. Korkunç, ne kadar ağırlar. Çok az, sadece bir tane. Bu benim için uygun. On tane tazelerim. Vay canına, işte bu gerçek kule. Şanslısın ya. Vay canına, Zak fena değil. Evet, Betty olduğu gibi değil. Ama bana şu da yeter. Çünkü bende Skittles var. Ama sizde yok. Vay be. Böylece karpuzun bin kat daha lezzetli olacak. Hmm, ne kadar güzel. Harika. Biz de istiyoruz. Benim için az bile. Tamamdır, tak sıra sende. Sonunda. Hmm, ne kadar leziz. Karpuza bayılıyorum. Onları sonsuza kadar yiyebilirim. Kızlar da yemeğe hayır demez. Evet öyle. En azından bir dilim.
Yes!
Hayır, hepsi benim. Zak dişleri nerede?
What? Uh.
Bunlar sadece çekirdek. Siz de inandınız. Zak yine herkesi kandırdı.
Bütün bu karpuzları nasıl açacağım? Buldum.
What?
Balyoz en iyi çözüm. Zack ve Betty'nin bu fikri sevmedikleri belli. Ama hızlı ve eğlenceli. Kate, çocuklara kıyma. Korunmaya ihtiyacımız var. Bir fikrim var. Bu çok daha iyi. Karpuz kaskları sizi kurtaracak. Karpuzları parçalamaya bayılıyorum. Yaşasın. Tatlı sulu ortasına geldim.
Awesome!
Biraz alabilir miyim? Hayır. Ellerini çek. Hepsi benim. Vay canına, kaç tane popit? Bende sadece bir tane var ama oynamak çok güzel. Benim de tam bir popit kulem var. Zak başla. Zevkle. Popit iyidir ama jelibon popit daha da iyi. Bu tam gereken. Tatmak istiyorum. Bu en lezzetli popit. Suzy sıra sende. Seve seve. Hmm, çikolata. Çikolataya bayılırım. Çok leziz. Kesin öyle. Bırak deneyeyim. Çek ellerini, hepsi benim. Çok açgözlüsün.
What the?
Hayır, sadece her şeyi yemek istiyorum.
Mm.
Ne hız ama.
Ouch!
Çocuklar kavga etmeyin. Sizin için bir şeyim var. Popit çok iyi rahatlatır. Vay canına, teşekkürler. Gerçekten rahatlatıcı. Popit'e bayılırım. Hmm. Peki bu kuleye ne yapacağım? Onları yemem mümkün değil, belli.
No.
Buldum. Dünyada en şık kız olacağım. Vay canına. Zack ve Suzy Nirvana'ya ulaştı resmen. Tam gereken. Şimdi en şık popit elbisem var. Vay canına, yine popit. Hayır, bu benim elbisem.
Oh.
Çok küçük. Orta olan da bana yeter. Vay canına, bakın ne kadar pamuk şekerim var. Bu hiç adil değil. Austin başla. Tamam, onunla çabucak başa çıkabilirim. Ne kadar tatlı ve lezzetli.
Awesome!
Mary, sıra sende.
Yeah!
Zevkle. Hmm, ne kadar lezzetli. Bayıldım.
What?
Mary bıyığın çıktı. Ne bıyık ama?
Oh.
Onlarla çabucak başa çıkmalıyım. Bu kadar işte. Paylaş lütfen. Benimle de.
Awesome!
Hayır, o benim. Andy şimdi sen. Yaşasın. Onu bir saniyede yiyeceğim. Dur. Neler oluyor? Bunu öğrenmem gerekiyor.
Hey!
Bir şeyler var şurada. Ama bu işi çözeceğim. Bunu yapmak zorundayım. Sonuna kadar gideceğim. Hmm. Ne var acaba? Çok sıcak. Şimdi de çok soğuk. Umarım donmam. Aa, burada kimse var mı?
What?
Austin, burada ne yapıyorsun sen? Pamuk şekerim nerede? Her şeyi yedin. Hayır, ne yaptın sen?
No!
Özür dilerim. Hayır. Of ya, limonlar. Hayır, limon almaz. Korkunç, neden herkesten daha fazlası bende? Süreniz başladı. Suzy, önce sen. Sorun değil. Nefret ediyorum. Limonlar çok ekşi. Evet, kesin. Iy, kabuğu daha da acı. Onları çabucak yemeliyim. Vay canına, Suzy iyi gidiyor. Bitti işte. Monica, şimdi sen. Tamam, ben güçlüyüm. Hallederim. Vay canına. Çok ekşi. Veterineri çağırın. Monica çıldırdı. Hayır, çok ekşi. Gözyaşlarımı tutamıyorum resmen. Hepsi bu limonların suçu. Zak, şimdi sen. Bunu hemen yapmalıyım. Böyleyse tadını hissetmeyeceğim. Zak, o zaman acele et. Zaman tükeniyor. Sende hala bir sürü limon var.
Vay canına, Zak kararlı.
Oh, really?
İşte bitti. Zak bir saniye kalmış bitirdi. Yaşasın. Ben kazandım. Fena değildi. Evet Zak, bu acele sana iyi gelmedi. Her zamanki gibi şanssızım. Bir tane lollipop. Ama bende on tane var. Vay canına. Vay canına, işte bu benim için uygun. Neden birisine fazladan ama birisine hiçbir şey? Austin, başlıyorum.
Hey.
Üstüne açılmıyor bile. Andy bugün pek şanslı değil. Daha iyi bir fikrim var. Tam gereken. Oh hayır. Evet, vaktiyle açılsa böyle olmazdı. Kendinizi kurtarın. Andy görünüşe göre abarttı. Seni yakalayacağım. Sonunda. Hmm, ne kadar lezzetli. Ups, hiçbir şey görmediniz. Şimdi ben. Harika bir fikrim var. Mary, yine ne yapmaya çalışıyorsun? Bu çok daha rahat olacak. Mary, şımarmak zamanı değil. Ye hadi.
Yes!
Seve seve yerim. Hmm, bayıldım. Oh hayır, yapıştı. Yardım edin. Ay, çok acıtıyor. Mary lollipop yemeye başladığında durdurulamaz. Çok hızlı. Buna kesinlikle ihtiyacım yok. Ay. Neden? Austin, sıra sende. Sonunda lollipoplara bayılırım. Onları sonsuza kadar yiyebilirim. Hemen her tadı denemek istiyorum. Austin, biraz abarttın galiba. Hepsini istiyorum, hepsini. Vay canına. Tam isabet. Vay be, harika.
What? Yes!
De. Bu ne Koku ama. Bayıldım. Bubble gum'ın tadında bir pizza aldım. Tamam, konuşmayı kes. Denemenin zamanı geldi. Aa, evet, ne kadar lezzetli. Daha önce hiç bu kadar güzel pizza yemedim. Ve dahası, daha önce hiç pizzadan baloncuk şişirmedim. Bu çok havalı. Her şeyi yiyeceğim. Ve dünyanın en büyük baloncuğunu yapacağım. Evet. Çok iyiydi. En önemlisi bu pizza gerçekten çok lezzetli. İyi ki biraz daha kalmış. Onu sonsuza kadar yiyebilirim. Ne? Hepsi bu kadar mı? Ne kadar çabuk bitti. Öyle işte. Ama iyi bir haberim var. Çikolatalı pizza yeme sırası bende. Onun seninkinden daha kötü olduğunu sanmıyorum Monica. Jess, umarım bana gücenmezsin. Ama pizzanı gerçekten denemek istiyorum. Çok lezzetli. İnanılmaz resmen. Hey! Pizzanın geri kalanı nerede? Monica, onu bana geri ver. Karşılığında sana bu sakızı vermemi ister misin? Ne iğrenç bir şey. Hayır, teşekkürler. Çikolatalı pizzamın tadını çıkarmayı tercih ederim. Çok lezzetli ya. Yine de pizzanı nasıl alacağımı biliyorum. Ve sakızım bu konuda bana yardımcı olacak. Hazır. Bekliyoruz. Neler oluyor? Ne? Beni indirin. Aa, nereye uçuyorum? Oley. Gün içinde ikinci pizza inanılmaz derecede havalı. Jess haklıymış. Çok iyi. Korkunç. Bu uzaylılar tarafından kaçıracağım şimdi. Aa, Monica, yakala beni. Aa! İşte şimdi gerçekten doydum.
Aa, bu çok korkunçtu. Monica, pizzam nerede? Hırsız. Yemeklerimiz nerede? İşte geldiler. Hangi ayının daha havalı olduğunu bulmayı öneriyorum. Aynen. Al sana, al bakalım. Hak ettiğin de bu. Benim çikolatalı ayım senin jelibonlu ayını bitirdi. Hak ettikleri de bu. Suzy, neden bu kadar acımasızsın? Acımasız değilim. Sadece ayılarımı çabucak yemeyi çok istiyorum. Nefis. Suzy, dişlerini görmelisin. Ne oldu ki? Çikolata içinde mi? Ama bitti. Silmesi çok kolaydı. Pekala, şimdi jelibon ayını yeme sırası bende. Çok lezzetli görünüyorlar. Neler oluyor? Nereye gidiyorsun ayıcık? Pardon, ben de marmelat ayısını denemek istedim. Görünüşe göre onlar da çok lezzetli. Neler oluyor? Sadece bir tane kaldı. Onu almasına izin vermeyeceğim. Kendim yiyeceğim. Hadi bana gel. Hayır, bana gel. Aa, evet. Aa, hayır. Galiba boğuluyorum. <laughs> Ay. Ne iğrenç bir şey. O salyalı ayı yüzümde miydi? Iy. Ben de onu yiyeceğim. Hmm, leziz. Hmm. Vay canına. Milka'ya bayılırım. Benim de en sevdiğim Hubba Bubba'm var. Bu harika bir şey. Ama ilk ben olacağım. Bu kurabiyenin ne kadar büyük olduğuna baksanıza. Ne kurabiyesi ya? Resmen bir pasta bu. Evet, lezzetli. Çok iyi bir pasta ve çok büyük. Oh, duramıyorum. Üzerinde çikolata, içinde de leziz krema. Doydum galiba. Monica, yanaklarını görmeliydin. Ve kocaman karnını da. Ne? Göbek mi? Aa, hayır, olamaz. Bundan sonra artık kek mek yok. Monica, sana ne yardımcı olabileceğini biliyorum. İşte bu ağır bar. Gerçekten çok büyük. Al bakalım. Spor vücudunu normal hale döndürecek. Teşekkürler. Ay, çok ağır. Aa!
Ay, görünüşe göre bar gerçekten çok ağırmış. Her şey harika. Böyle de yapabilirim. Nasıl peki? Şimdi güzel miyim? Monica, aferin sana. Süper. Pekala, şimdi sakız yeme sırası bende. Bu arada o da pastaya benziyor. Evet. Hepsini yiyebilirim. Bu çok lezzetli. Bak ne kadar büyük bir balon şişirebilirim. Bak Monica. <laughs> Evet, çok büyük. Gerçi şimdi o senin yüzünde. İğrenç, yapışkan pislik. Anlamadığım bir şey var. Monica, sen ne yapıyorsun? Nasıl da utanmıyorsun? Sana ders vermem lazım. Ve sade bant bana yardımcı olacak. Devam edelim. Aa, Monica, keşke seninle paylaşabilseydim. Ama senin suçun. Kocaman balon zamanı. Oo, vay be. Yardım edin. Çıkarın beni. Balonun içinde kaldım. Kurtarın. O neydi? Şimdi yere yapıştım. Yere mi? Ben duvardayım ya. Çok komik. Sakıza bayılırım. Şanslıyım. Ben de noodle'a bayılırım. Biraz acıktım. Kate, ilk ben olsam sakıncası yok değil mi? Kirlenmemek için peçete ve noodle almak için bir çatal. Müthiş. Ay. Çok lezzetliymiş ama bir şey eksik. Ne acaba ya, anlamıyorum. Tabii biraz ketçap. Hey Monica, ne yaptın sen? Beni ketçapla kirlettin. Bunun için, bunun için seni, seni yakacağım. Görürsün. Tabasco'nun ketçaptan ne kadar farklı olduğunu görelim. Spoiler, çok güçlü.
Ay ay, burada bir şeyler ters gidiyor. Aa, neden bu kadar acı? Korkunç. Artık yiyecek hiçbir şeyim yok. Önümde sadece kömürler kaldı. Korkunç. Hak ettiğin de bu. Bu sana beni ketçapla kirlettiğin için. Ben de sakız denemeliyim. Evet, çok lezzetli. Monica, deneme bile. Bu benim Huba Bubam. Ona dokunamazsın. Aç gözlü. Otur ve ne kadar büyük bir balonu şişirebileceğime hayran kal. Dikkat. Şimdi göreceksin. <gasps> Büyük bir balon mu? Rekor mu? Her neyse, elektrikli süpürge ile büyük bir balonu şişirmene izin vermeyeceğim. Bunu nasıl yapıyorsun ya? Yine de başaramayacaksın. Pes etmeyeceğim. Başaracağım. Bu ne ya? Of, neden bu kadar şanssızım? Yapış yapış oldum. Eşsiz Kate'le bir işin olmamalı kızım.